İnsanlığın kadim coğrafyasıdır Anadolu. Malatya, Doğu Anadolu'nun dağları arasında, Fırat'ın kıyısında olan iklimi, bereketli toprakları, çalışkan ve sıcakkanlı insanıyla bölgenin parlayan yıldızı. Malatya, dünya kayısı başkenti. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, İpek yoluyla zengin ticaret kervanlarına yol olmuş verimli bir ovada yer alan Anadolu'nun yükselen değeri Malatya, geleceğin tarım ve sanayi merkezine dönüşüyor. Toprak demek bereket demektir. Alın teri, özveri, emek demektir. Üreten çiftçinin, esnafın, ihracatçının, tüccarın ve sanayicinin yanında yer alan bir kuruluş Malatya Ticaret Borsası, Malatyalı üreticilerin mahsullerine değer katarak Türkiye'nin müreffeh geleceği için çalışan, bölge tarımına yön veren zengin tarım ürünleriyle yarım asırdır topraktan gelen bereketi ve gücü simgeliyor. Malatya'da buğday, arpa, nohut, mısır ve şeker pancarı yetiştirilen başlıca tarım ürünleridir. Malatya'da toplam 450 bin hektar tarım arazisinde yaklaşık 10 milyon kök kayısı ağacı yetiştirilirken, yıllık ortalama 500 bin ton yaş kayısı ve yaklaşık 100 bin ton kuru kayısı üretimi gerçekleşmekte ve 50 bin aile geçimini sağlamaktadır. Üretilen ürünün %90'ı ihracata gönderilen kayısı, ülke ekonomisine ve ilimiz ekonomisine yaklaşık 500 milyon dolar gelir getirmektedir. Kalitesi Avrupa Birliği Coğrafi İşaret Belgesi ile taçlandırılmış kayısı, insanoğlunun sofrasında yer almaya devam ediyor. Dünya yaş kayısı üretiminin yaklaşık %20'si Türkiye'den karşılanmaktadır. Malatya kayısılarının çoğu kurutulmakta ve dünya kuru kayısı üretiminin yaklaşık %70'ini karşılamaktadır.
Malatya Ticaret Borsası, son yıllarda Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla bir taraftan kuru kayısıda lisanslı depoculuğu hayata geçirirken, diğer taraftan Toprak Mahsulleri Ofisi'nin taban fiyat uygulamasıyla ezber bozulmuş, hayaller gerçeğe dönmüştür.
Malatya Ticaret Borsası'na, Toprak Mahsulleri Ofisi ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği LİDAŞ yönetimine ve emeği geçen herkese teşekkür ederim. Malatya'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını dilerim.
Lisanslı kuru kayısı deposu, ilimize ve ülkemize uluslararası ticarette etkili olacak biçimde hizmete sunulmuştur. Kayısıyla beraber çekirdeğinin de bir taraftan coğrafi işaret belgesi alınarak, diğer taraftan yeniden güvenilir ürün listesine alınmasıyla ihracat değeri 50 milyon dolara yaklaşmıştır. Borsamız bölgede yıldızı parlayan çilek üretiminde de öncülük yaparak yetiştirme, hasat, üretim ve pazarlama alanlarında yaptığı çalışmalarla üreticilere ve ihracatçılara destek olmaktadır. Malatya, tarımda bölgenin gözbebeği olurken, bir taraftan da 600 bin büyük ve küçük başla hayvan yetiştiriciliğinde bölgede yapılan yatırımlarla çığır açmıştır. Bu alanda çeşitli ölçeklerde yeni yatırımlar gerçekleştirilmektedir. Malatya Tarıma Dayalı Besi Organize Sanayi Bölgesi Yazıhan'da 3128 dönüm üzerinde 97 işletmede 20 bin büyükbaş kapasiteli hayvancılık yapılması planlanmış olup altyapı proje çalışmaları devam etmektedir. Malatya'da süt hayvancılığında önemli bir başlangıçla süt toplama merkezleri ve soğuk zincir projesi ile üreticiye destek olmaya devam etmiştir. Üniversite borsa işbirliğine önem veren borsamız Proje Ar-Ge birimi tarafından ilimize ve üyelerimize yeni projeler kazandırmaya devam ediyoruz. TÜBİTAK projesi kapsamında kükürtleme odasının tasarımı ve kükürtleme parametreleri belirlenerek 16 saat süren kayısı kükürtleme işlemi 2 saate düşürülmüştür. ISO 9001, ISO 1002 Kalite Yönetim Sistemi, ISO 17025 Laboratuvar Yetkili Sınıflandırıcı Belgesi ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Akreditasyon Sistemi ile üyelerine 5 yıldızlı hizmet vermeyi sürdürmektedir. Birçok kurum, kuruluş, komisyonlar ve organizasyonlarda temsil edilen borsamız, Malatya menfaatlerinin korunması, sorunlarının çözümü ve üye taleplerinin çözülmesi için ciddi gayret sarf etmektedir.
Malatya Ticaret Borsası, şehrin ve Türkiye'nin ticari ve sosyoekonomik hayatına katkıda bulunarak aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri geliştirerek STK'lara örnek olmuştur. Borsamız, eğitime destek vererek kırsal kesimdeki okullara kütüphaneler açmış ve her yıl ihtiyaç sahibi öğrencilere kırtasiye ve giysi yardımı yapmaktadır. Göreve geldiğimiz ilk günden beri üyelerine verdiği sözleri hızlı bir şekilde yerine getirmeye devam ediyoruz. Malatya Ticaret Borsası, meslek gruplarıyla bir araya gelerek istişare toplantıları yapıyor ve üyelerinin istekleri doğrultusunda hizmet kalitesini her geçen gün artırarak üyelerine destek vermeye devam ediyor. Çalışmalarımızda elde edilen her başarıda Malatya Ticaret Borsası Yönetim Kurulu, meclis üyeleri, üyelerimiz ve personelimizin imzası vardır. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz ki, paydaşlarımız ve üyelerimiz için el birliğiyle yaptığımız her çalışma mutlaka Malatya ve Türkiye ekonomisine iş, aş ve gelir demektir.